Arkadaşlar selamlar, yeni bir HellCase videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda iki yüz dolarlık HellCase'de bıçak çekilişi oluşturacağım. bin dolarlık bakiyemiz var. Ee, bakalım güzel bir bıçak çıkartıp onu çekilişe koyabilecek miyiz? Ama öncesinde sizler de bedavadan yirmi liralık HellCase bakiyesi kazanmak istiyorsanız açıklama kısmından siteye girip promo kodu yerine F B B yazarak bedava yirmi T L bakiyenizi alıp kasa açabilirsiniz. Ayrıca burada Daily Free diye bir olay var. Her gün gelip bedavadan buradan sitede kasa açıyorsunuz. Buradan size site bakiyesi veya bedava itemler gelebiliyor. Bunu da aklınızda bulundurun. Şimdi gelelim bıçak seçmeye arkadaşlar. bin dolarımız var. Şöyle bir uyduruktan açacağım kasaları. iki yüz elli doları mesela şu kasaya verelim. on tane açalım. Ee, çıkanları upgrade ile çekiliş bıçağını çevirmeye çalışacağız. Şöyle ilk açımdan hiçbir şey çıkartamadık diye gördüm ben. Bakalım kaç para gelmiş en azından. yüz altmış iki dolar gelmiş. En azından hepsini zarar etmedik. Şöyle geliyorum. on tane de Advanced kasasından açacağım. yüz yirmi yedi doları verdik. Bize getirisi yüz dolar üstü olursa ben okeyim ya. Gerçekten okeyim. Çünkü upgrade'e basacağız. Biraz bu tarz itemlere ihtiyacımız var. Zınk seksen iki dolar da buradan geldi. Devam edelim. Hemen böyle öyle bir kasa daha bulalım. Aha da şu kasadan da on tane açacağım. Sonra çekiliş bıçağını oluşturacağız dostlar. Hop, kartel martel derken hmm, güzel bir şey. yüz altmış bir dolar. Okeyim ben bu arada. Çok iyi. Şimdi upgrade'e geliyoruz. Buradan iki yüz doları seçiyoruz. Acaba hangi bıçağı koysam diye düşünüyordum. Bence Paracord Knife, Blue Steel hepsinden güzel dostlar. O yüzden bunu koyacağım galiba. Şöyle bir üçüncü sayfaya bakalım. Dördüncü sayfaya bakalım. Daha güzel bir bıçak var mı diye bakıyorum. Şimdi bu knife'ı herkes çok fazla beğenmiyor. O yüzden ben diyorum ki bu bıçak okey ya. Aha, Stained de güzelmiş lan. Bu da güzelmiş bu arada. Gerçekten çok kararsız kaldım. Altıncıya gelelim. iki yüz dolar. Aha. Survival Knife Case Hardened. Ama savaş görmüş. Bunlar neydi? Neyse ikisine de basalım abi. İkisine de basalım. Şunları seçiyorum. Biraz da bakiye ekliyorum. Hatta yüzde altmış dört ile deneyelim ya. İkisinin de gelmesini çok istiyorum çünkü. Sağa doğru bastık. Bakalım gelecek mi? Gelmedi. yüz doksan dolarımız mı gitti şimdi bizim? Vallahi yüz doksan dolarımız gitti. Neyse şu itemleri tekrar koyalım. Tekrar koyalım abi şu şekil. Bu sefer kaç dolarımız gidiyor? Bu sefer de seksen altı dolarımız gidiyor. Sıkıntı yok. Basalım abi. Hangisi daha güzelse onu seçeceğim. Ulan şansa yine gelmedi yüzde altmış dört şansla. Tekrar bunları koyuyoruz. Bu sefer yirmi altı dolarla yüzde altmış dört şansa geldik. Tekrar bastık. Yine gelmedi. İnanılmaz şanssızım. İnanılmaz. Son olarak bunu koyacağız ve yüz yirmi doların tamamını basacağız. Yine sağa basıyorum. Sonunda geldi abi. Çekiliş bıçağımız en azından çıktı. Şimdi profilime gireceğim. Hangisi daha güzelse onu koyacağız. Paracord Knife. Aha da field tested olan Stained'miş arkadaşlar. Ben bunu çekilişimize ekleyeceğim. User Giveaway'e tıklıyorum. Create Giveaway diyorum ve Stained'i şöyle seçiyorum. yüz doksan sekiz dolarlık fiyatı var. Şöyle rastgele şeyler yazalım. User limit, no limit. F B B kodumu kullanıp beş dolar yatırarak bu çekilişe katılabiliyorsunuz. Bir tane rastgele en ucuzundan bir kasa koyalım şuraya. En ucuz kasa buymuş. Şundan açarak direkt katılabiliyorsunuz. Ee, şunu reddedelim. Aha da tamam arkadaşlar. Çekilişimiz hayırlı uğurlu olsun.
Çekilişin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Bu arada arkadaşlar ben bir halt yedim. Yanlışlıkla çekilişi sekiz günlük açtım. yirmi günlük falan açacaktım. Neyse sağlık olsun. Çok az kişi katılacak. Gerçekten şu bir haftada bu çekilişe çok az kişi katılacak. O yüzden açıklamada linki var. Sizler de anda buradaki kodu kullanmanız gerekiyormuş çekilişe katılmak için. Zaten linke tıkladığınızda görürsünüz. Katılmayı unutmayın. Bir sonraki HELLCASE videosunda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.